Ha, pardon. Bodrum'da kar barıncı.
Gördün mü bana? Evet. Yanımda görsün. Bak bu çok ilginç bir şey. Kamyonda kar geldi.
Görüyor musun? Böyle enteresan bir şey olunca böyle oluyor. Herkes de buradan bunu çekeceğim diye. Biz de şans
Evet, enteresan bir etkinlik. Bodrum AK Parti İlçe Başkanlığı tarafından.
Abi kapat kapat. Anıl olarak sana kar.
Evet, AK Parti İlçe Başkanı gazetecilere kartopu atıyor. Evet, ilginç bir etkinlik. Kavaklıdere'den kar geldi. Bodrum Belediye Meydanı'na boşaltıldı. Yani hani neden getirildi diye de konuştuğumuzda çocuklar oynasın diye getirildiği ifade edildi. İlginç, enteresan bir etkinlik. Sanıyorum çok ilgiyi görecek ve çok konuşulacak bir etkinlik diye düşünüyorum. Yani nedenini ben de bilmiyorum. Hakikaten ilginç bir etkinlik.
Belediye başkanı geldi.
Evet, ikinci kamyon da çekiliyor, indiriliyor. Burası Bodrum Belediye Meydanı. Gördüğünüz gibi ve
Yaşar abi atayım mı? Kamyonun kasasını açan da Kavaklıdere meclis üyemiz. Onu da söyleyelim. Yani kamyona binip de geldi Kavaklıdere meclis üyemiz.
Kavaklıdere'den Bodrum'a hediye.
Evet. Abi mi? He.
4 yıldır kar görmüyoruz.
Çok enteresan tabii, bütün yerel ve ulusal gazeteciler de bu etkinliğin takibi için buradalar. Normal şartlarda bu kadar çok izlenmez haberler. Ama neden diye soracak olursanız da doğrusunu söylemek gerekirse ben de bilmiyorum. Evet, bir kar kütlesi daha geldi. Evet başkan, açıklama yapalım mı? Toplanalım mı?
Kavaklıdere Meclis üyemizle beraber yapalım isterseniz.
Tamam. Bu tarafa doğru gelin. Şuraya doğru gelin.
Tamam. Mehmet abi gel.
Işıktan kaynaklı.
Karı görelim abi. Biraz daha gelelim geriye doğru. Gel.
Biz duralım mı gelelim mi?
Gel.
Siz durun, siz durun.
Tamam.
Abi gelsin.
Hı.
Arkada görmemiz lazım. Gel gel.
Biz gelirsek daha...
Başkanım gel.
Gel Gel Mehmet abi gel.
Evet.
Bir dakika abi.
Saray lokma döneyim mi biraz daha? Nasıl yapalım?
Abi kamyon gitti, şuraya gelelim.
Ya tamam boş verin, tamam duralım burada ya.
Yani başkanım buraya geçebilirsek arkada reklam.
İyi mi böyle? Tamam mıyız? Hazır mı?
Tamamdır, hazırız.
Hazırız değil mi?
Evet başkanım.
Tamam.
Bodrum'a kar getirdiniz. Nasıl çıktı düşünce? Biraz anlatın.
Şimdi şöyle, çocukluğumuzun en büyük hayaliydi topuyla oynamak.
Biraz yaklaşın.
Bir Bodrum'da doğmuş, büyümüş olan bir çocukluğu Bodrum'da geçmiş olan bir insan olarak benim hayalim de bu, biliyor musunuz? Yani ben 20 yaşına kadar hiç kar görmedik. Hatta 56 doğumlu olan annem hayatı boyunca hiç daha kar görmedi.
Hep o siyah beyaz televizyonlarda karları gördüğümüz zaman o çocukların gülüşlerini, kartopu oynayışlarını hayal ederdik biz. Şimdi ise sağ olsun Kavaklıdere Belediye Başkanımız Mehmet Demir ve meclis üyelerimizle beraber ve Yatağan Belediye'mizle beraber böyle bir Bodrumlu çocukların, Bodrum'da yaşayan çocukların bizim yaşayamadığımız o sevinci, kartopu sevincini Bodrum'da yaşaması için böyle bir etkinlik düzenledik.
Nereden geldi bunlar?
Bunlar şu anda Kavaklıdere'de.
Kavaklıdere'den geldi. Kavaklıdere orada kar olduğu için oradan getirdik.
Toplamda ne kadar getirildi buraya?
Şimdi normalde biz 3 kamyon planladık ama şu an 2 kamyon geldi. Ama ilerleyen günlerde de sağ olsun arkadaşlar yine bize gönderecekler.
Talep olduğu şekilde daha da getirebiliriz yani.
Sizi tanıyalım. Sizin isim soyisim nedir?
Mehmet Durmaz, Kavaklıdere Belediye Meclis Üyesi.
Mehmet Bey, siz neler söyleyeceksiniz Kavaklıdere'den buraya?
Valla
Kamyonu da kendiniz kullandınız galiba.
yok, kamyoncu arkadaş var, ben de yanında geldim.
Yok, yanında geldi.
Hı hı.
Tabii.
Mehmet Başkanımızın, Mehmet Demir Başkanımızın yoğun işleri sebebiyle gelemedi. Onlar da selamları var. Çok selam söyleyin Bodrum halkına dedi. Bizler de çocukların sevincini paylaşmak için buraya geldik. Çok sevinçliyiz, çok mutlu olduk biz de.
Mehmet Demir Başkanımın aynı zamanda arkadaşlar annesi şu anda biraz rahatsızlığı var. Yoksa Kavaklıdere Belediye Başkanımız Mehmet Demir de buraya gelecekti. Bodrumlu bu çocuklarımızın sevincini ki birazdan biliyorsunuz pandemi kuralları gereği 1'de diye anons ettik. Birdeki sevincini de hep beraber görmek isterdi ama annesi de rahatsız şu anda, o yüzden gelemiyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Başkanım bir buraya bakalım böyle.